Seha iki yüz elli ön arka koruma demiri. Muhtemelen yüz elliye de oluyor bu. Bu şekilde bir etrafında döneyim öncelikle. Daha yeni güneş olduğu için burası Giresun, çok fazla yağmur. Şuraya da göleti görebilirsiniz. Burası bir park alanı. Şimdi şöyle bir tam tur döneyim öncelikle. Önlü arkalı komple koruyor. Şimdi bunu üreticisi herhangi bir şekilde yanında bir kurulum şeması hiçbir şey göndermedi. Yani şimdi onu da değineceğim size. Şimdi kurulumuna geçersek, yani şöyle söyleyeyim, e, ustaya götür yaptır dedi. Bu kadar para vermişken ucuz da değil ayrıca. E, iade talebinde bulunca da işte iade, montaj yapacağın zaman haber ver hesabı. Yardımcı olmaya çalışırız dedi. Ben de herkesin kendi yoğurt yiyişine göre bu kurulumu yapmış. Ben de kendime göre yaptım. Şimdi onu göstereceğim. Gönderdikleri poşetin içerisinden altı tane uzun vida var. Onlar şu bir, iki, alıyor lan. Burada üç. üç, üç, altı. Arkada bir kıyamet kopuyor kedilerde. üç buraya, arkaya da üç. altı tane vidayı buraya koyuyoruz. Vidalıyoruz. Sonra şurada biraz sorunlu olabilir. Görünecek mi? Heh, görünüyor. Şu parlayan beyaz var ya. Orada vidasını çıkarıyorsunuz oranın. Bu parlayan beyazı koyuyoruz. Bu biraz daha uzun. Diğeri kısa kalabilir diye poşetin içinden çıkan, yani şu vida şuraya sabitleyip gaga demir ucu burada. Burada zaten birer tane şöyle e, vidası var. Karşılıklı. Buraya bunu sabitliyorsunuz. Ön taraf bu şekilde bitiyor. Buraya herkes tamam ama arka tarafa gelince burada işler karışıyor. Kimisi şurada sekizlik gördüğünüz gibi çok küçük e, bir vida. Bunu onluk on ikilikli yapacağım çünkü emanet duruyor. Burada, buraya e, içerisinde olan vida yok. Çünkü şunun plastik şeyinde yetmiyor buraya poşetinden çıkan vidalar. Kimisi şurada bir yüzük göstereceğim size. Şöyle bu yüzüğü buraya koymuş. Burayı aşağı doğru almış. Ben buraya sıkıştırdım bunu. Tabi herhangi bir montaj videosu hiçbir şey olmadığı için herkes kendisine kolay, ne diyeyim, kendi yöntemine göre yapıyor. Yine poşetten çıkan şu vidayla bu uzun. Buraya taktım. Şurada plastik oyuk var. Buraya geçiyor. Bana göre buraya takılıyor bu. Tek dezavantajı böyle tam kapanmıyor. Yani bir şöyle yine yarım şekilde kalıyor ama ayağa gelmiyor.
Aynı şekilde karşısı da, şöyle yüzüğü buraya taktım. Poşetten çıkan vidayı buraya taktım. Buraya e, gevşemez vida aldım iki tane. Onları monte edeceğim şimdi. Çünkü bu emanet burada. Buraya olan vidayı bulamadım poşetin içinde. Yani gördüğünüz üzere şurada demir var. Şu et kalınlığı. Port bagajın üstünden plastikten dediğin zaman buraya sığacak bir şey yok. Maalesef vida yok içerisinde. Uzun bir vida koymanız gerekiyor. Kurulumu, görünüşü bu şekilde. Sağlam mı diyorsanız korur diye tahmin ediyorum. Çünkü yani bir yere düşseniz şu anki şartlarda en kötü beş altı lira paraya mal olur. Granajlar pahalı. Sökmesi de ayrı dert. Allah cümlemize kazasız belasız sürüşler nasip etsin.